İletişim yalnızca kelimelerle sınırlı değildir. İnsanlık tarihinin en eski zamanlarından beri bedenimizle, yüz ifadelerimizle ve bazen sadece sessizlikle hikayeler anlatıyoruz. Ama bu bağ gerçekten ne kadar güçlü ve hangi iletişim şekli bizi biz yapıyor? İletişim üç temel gruba ayrılır. Sözlü, yazılı ve sözsüz. Konuştuğumuz kelimeler anlam taşır, yazdıklarımız kalıcılık sağlar. Ama asıl etkiyi yaratan sözsüz iletişimdir. İnsanlar arasındaki en saf, en eski dil. Araştırmalar bir mesajın yüzde doksanından fazlasının sözlü olmayan unsurlardan oluştuğunu söylüyor. Gözleriniz, elleriniz, hatta duruşunuz kelimelerden daha yüksek sesle konuşur. Bir gülümseme dünyanın her yerinde mutluluk anlamına gelir. Ama sadece bir bakışla korkuyu, öfkeyi veya sevgiyi de anlayabilirsiniz. Sözsüz iletişim evrensel bir dil gibidir. Ama bu dilin kuralları her kültürde farklıdır. Örneğin göz teması, Batı kültürlerinde güvenin simgesiyken bazı Asya kültürlerinde saygısızlık olarak algılanabilir. Sözsüz iletişimde ustalaşmak yalnızca duyguları anlamayı değil, farklı kültürlere saygı göstermeyi de içerir. Duygular, onları ifade etmek için kelimelere ihtiyaç duymazsınız. Bir el hareketi, bir omuz silkme ya da sadece bir bakış, anlam kelimelerin çok ötesindedir ve sessizlik çoğu zaman en güçlü mesajı taşır.
Tend to stiffen.
Çünkü bazen söylenmeyenler söylenenlerden daha çok şey anlatır. Gördüğünüz her şey, duyduğunuz her kelime bir yapay zekanın ürünüdür. Burada ne bir beden dili vardı ne de bir insanın sıcaklığı. Sadece görüntüler ve bir ses. Ama yine de bu mesaj size ulaştı. Peki nasıl? İnsanlar konuşmadan anlaşabilir. Bir bakış, bir hareket, bir sessizlik, her şey bir mesajdır. Ama en güçlü iletişim şekli belki de hiç söylenmeyenlerdir. İletişim, varoluşumuzun temeli. Ama unutmayın, anlattıklarınız kadar anlatmadıklarınız da sizi tanımlar. Şimdi sıra sizde. Sessizliğinizin ne söylediğine kulak verin. Sessizliği dinle.